Bugün bir kez daha tüm Denizli'ye, Denizli'nin güzel insanlarına gönülden muhabbetlerimi yolluyorum. Bugün bildiğiniz gibi sabah Kırşehir'deydik. Nevşehir üzerinden Kırşehir'e geçtik. Ve Ahilik haftasını 26. yıl dönümünü kutladık. Oradan bir gönül insanı Neşet Ertaş'ın ölümünün birinci yıl dönümünde onunla ilgili bir törene katıldık ve ardından şimdi de Denizli'deyiz. Sizlerle bir aradayız. Ve sizlere Kırşehir'in o gönül insanlarının selamlarını getirdim. Değerli kardeşlerim, bizim Türkiye ile farklı bir gönül bağımız var. Ne diyordu merhum Neşet Ertaş biliyor musunuz? Dost elinden gel olmazsa varılmaz, rızasız bahçanın gölü derilmez, kalpten kalbe bir yol vardır görülmez, gönülden gönüle gider yol gizli gizli. Evet, bizim Türkiye ile işte böyle bir gönül bağımız var. Bizim milletimizle aramızda kalpten kalbe giden, gönülden gönüle giden gizli bir yol var. Bizim 81 vilayetle, 76 milyonla, işte şu Denizli'yle aramızda aşk var, sevda var, kader ortaklığı var, gönül ortaklığı var, yol arkadaşlığı var. Ama hepsinden öte aramızda kardeşlik var. Rabbim muhabbetimizi daim eylesin. Rabbim kardeşliğimizi muhafaza eylesin. Allah bizlere size hizmet etme bahtiyarlığını nasip etti. Bu can bu tende olduğu müddetçe Rabbim sizlere hizmet etmeyi bizlere müyesser kılsın. Çünkü biz bu millete efendi olmaya değil, hizmetkar olmaya geldik.
Ve bugüne kadar da bunu yapıyoruz. Şunu bilmenizi istiyorum sevgili kardeşlerim. Bizim derdimiz hiçbir zaman makam olmadı, mevki olmadı. Bizim derdimiz hiçbir zaman rütbeler olmadı, koltuklar olmadı. Makamlar, mevkiler, koltuklar, rütbeler, bunların hepsi gelip geçicidir. Asıl olan hizmettir, eserdir. Asıl olan aşktır, sevdadır, muhabbettir. Şu Denizli var ya, bir kez olsun Allah sizden razı olsun diyorsa işte bu bizim için en büyük payedir. En büyük payedir. Bundan daha büyük makam olabilir mi? Biz bu yola milletin gönlünde kendimize bir makam edinmek için çıktık. Hamdolsun 11 yıl boyunca sizlere hizmet ürettik. İnşallah sizlerin gönlünde kendimize makamların en büyüğünü kazandığımızı zannediyorum. Bundan sonra da aynı şekilde bu hizmet yolunda ilerleyeceğiz. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da birlik diyeceğiz. Dirlik diyeceğiz. Kardeşlik diyeceğiz. Hep birlikte Türkiye diyeceğiz. Saflarımızı daha da sıklaştıracağız. 76 milyon tek yürek halinde bir olarak, iri olarak, diri olarak, kardeş olarak geleceğe yürüyeceğiz. Bakınız, yola çıktığımızda değerli kardeşlerim 14 Ağustos 2001 ne demiştik? Tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet demiştik. Bizim yolculuğumuz bu. Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Gürcüsüyle, Abazasıyla, Romanıyla, Boşnağıyla ayrım yok. Yaratılanı yaradandan ötürü severek bu yolda yürüdük. Onun için Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı bize yeter. Bize bu yeter. Sağ olun. İki, tek bayrak dedik.
Şu bayrağımızın dışında bir bayrak arayanlar ihanet içindedir. Çünkü bu bayrakta ne var? Şehidimizin kanı var. Bu bayrakta ne var? Bağımsızlığımızın simgesi hilal var. Bu bayrakta ne var? Şehitlerimizin remzi olan yıldız var. Bu bize yeter. Değerli kardeşlerim, burada Denizli'de bir hususu özellikle hem sizlerin hem milletimizin hem de tüm dünyanın dikkatlerine sunmak istiyorum. Biz terörden çok çekmiş, teröre çok ağır bedeller ödemiş bir ülkeyiz. 30 yıl biz bu büyük acıyı çok yaşadık. Terör bu ülkeye kandan, gözyaşından başka, sevgili kardeşlerim, acıdan başka hiçbir şey vermedi. 30 yıl boyunca tüm dünyaya terörün karanlık yüzünü anlattık. Özellikle son 11 yılda hükümetimiz döneminde dünyadaki tüm muhataplarımıza terörün nasıl insan dışı bir yöntem olduğunu anlattık. Terörün acısını yaşayan ülkeler bizi anladılar, anlıyorlar. Ama terör acısı yaşamayan ülkeler hem bizde hem dünyanın başka ülkelerinde teröre karşı kayıtsız kalmaya devam ediyorlar. İşte Suriye'de olan olaylarda olduğu gibi, Mısır'da olan olaylarda olduğu gibi. Kardeşlerim, geçen hafta Kenya'nın başkenti Nairobi'de bir alışveriş merkezine biliyorsunuz bir kanlı saldırı yapıldı. 68 kişi hayatını kaybetti. 175 kişi de yaralandı. Maalesef burada bir Türk kardeşimiz Elif Yavuz hem de karnındaki 8,5 aylık bebeğiyle bu terör eyleminde hayatını kaybetti. Rabbim Elif kardeşimi inşallah rahmetiyle kuşatsın. Biri Türk olmak üzere 68 insanın acısını yüreğimizde hissettik ve hissediyoruz. Bu saldırıyı şiddetle kınadık ve bir kez de burada Denizli'de, Nairobi'deki saldırıyı kınıyoruz, lanetliyoruz.
Değerli kardeşlerim, aynı şekilde kardeş Pakistan'da Peşaver'de bir kiliseye yapılan saldırıda 75 masum hayatını kaybetti. 120 kişi yaralandı. Bu saldırıyı da şiddetle kınadık, kınıyoruz. Kardeş Pakistan'a hem bu saldırıdan hem de yaşadıkları deprem felaketinden dolayı başsağlığı mesajlarımızı tekrar iletiyorum. Dün akşam da Başbakanla telefonla görüştüm. Kendilerine bu dileklerimi ilettim. Irak'ta, Yemen'de, Lübnan'da, Suriye'de her türlü insanlık dışı saldırıyı, her türlü vahşi katliamı Türkiye olarak şiddetle kınıyoruz. Tekrar ediyorum kardeşlerim. Terörün dini olmaz. Terörün şucusu bucusu olmaz. Hele hele İslam ve terör, Müslüman ve terörist kavramlarının yan yana gelmesini biz asla kabul etmeyiz. Buna asla müsamaha göstermeyiz. İslam ve terör, Müslüman ve terörist kavramlarını yan yana getirecek insanlık dışı saldırılarda bulunanlar İslam'a ve Müslümanlara dünyada en büyük zararı verdiler. Neymiş? İslam adına yapıyorlarmış. Hadi oradan ya. Ne İslam adına yapıyorsun? İslam adına savunmasız insanları öldürme yetkisini Allah kimseye vermemiştir. Ve bir insanı öldüren tüm insanları öldürmüş gibidir. Bu bizim dinimizin tespitidir, emridir. Sen nasıl bunu yaparsın? İşte onun için bu terör örgütleri malum işte Kaide gibi vesaire vesaire. Bunlar maalesef dünyada İslam'la terörü yan yana anmaya neden olmuşlardır. Ve bizim dinimiz İslam, değerli kardeşlerim, silm kelimesinden türemiştir. Ve bunun anlamı barıştır. Bir barış dininin mensupları olarak biz nasıl terörle yan yana olabiliriz? Biz nasıl terörle iç içe olabiliriz? Onun için bu kavramları İslam ve terör, Müslüman ve terörist, bunları yan yana getirip dünyada İslamofobiyi maalesef yaymaya çalışanlar en büyük ırkçı, en büyük ayrımcıdır.
Terör örgütleri arasında ayrım yapanlar, terör örgütlerini iyi kötü diye sınıflandıranlar, bunlara göz yumanlar, terör ateşine körükle gidenler en az teröristler kadar suçludur, en az onlar kadar canidir. Kardeşlerim, bir barış dininin mensupları olarak bunun tersini yapanlar veya iddia edenler en büyük yanılgının içindedir. Bizim Türkiye olarak duruşumuz, tavrımız, bakışımız çok nettir. Hiçbir terör örgütüne müsamahamız yoktur. Adı ne olursa olsun. İllegal, çocukları katleden, kadınları katleden, vahşice zulmeden, alçakça saldıran hiçbir örgüte asla hoşgörümüz yoktur. Dünyanın neresinde ve kime karşı olursa olsun, hangi sıfat, hangi hedef için olursa olsun her türlü terör eylemini şiddetle kınıyor ve karşısında duruyoruz. Durmaya da devam edeceğiz. Sevgili kardeşlerim, geliyorum Denizli'ye olan müjdelerimize. Biz sizlerle gurur duyuyoruz. Sizleri bugün bu muhteşem meydanda beklettiğim için de hakkınızı şu kardeşinize helal edin. Kardeşlerim, şu son 11 yılda Denizli gerçekten bambaşka bir çehreye kavuştu. Kabuklarını kırdı, dünyaya açıldı ve bir vizyon şehri haline geldi. Bugün de Denizli'de tarihi bir günü idrak etmek için bulunuyoruz. Bugün burada bir tek açılış töreniyle tam burada 270 milyon lira tutarındaki 49 ayrı açılışı resmen gerçekleştiriyoruz. Bitmedi. Buradan sonra Pamukkale Üniversitesi'ne geçeceğiz. Orada da hem yeni eğitim öğretim yılının hem de üniversitemize kazandırılan 47 milyon lira tutarında 10 ayrı tesisin açılışını gerçekleştireceğiz. Tabii yine bitmedi. Geleceğiz. Yarın işlerimiz var. Yarın Denizli'nin değişik ilçelerindeyiz biliyorsunuz.
Buradayım. Buradayım. Kardeşlerim, yarın ne yapıyoruz? İlk olarak Sarayköy'de Kızıldere Jeotermal Elektrik Santrali'nin resmi açılışını yapacağız. Bu tesisin değeri ne biliyor musunuz? Yaklaşık 450 milyon lira. Bu büyük yatırımı Denizli'mize kazandıran özel sektör kuruluşumuz Zorlu grubuna da huzurunuzda şahsım milletim adına teşekkür ediyorum. Yine özel sektörümüz tarafından 60 milyon liralık bir yatırımla Denizli'mize kazandırılan Tekden Hastanesi'ni de bu ziyaretimiz vesilesiyle yarın hizmete alıyoruz. Akabinde Tavas'tayız. Tavas'ta toplam 17 milyon lira maliyeti olan kamu yatırımlarının toplu açılışını yapacağız. Aynı şekilde Tavas'tan Acıpayam'a geçeceğiz. Ve orada da 21 milyon liralık toplu açılış gerçekleştireceğiz. Ve son olarak Çivril'e geçiyoruz. Babadağ'ın yanındayız işte. Sarayköy'e geliyoruz ya. İnşallah bir başkasında da Babadağ yaparız. İnşallah. Çivril'deki kardeşlerimizle bir araya geleceğiz. Orada da 14 milyon lira yatırım maliyeti olan çeşitli tesislerimizin, eserlerimizin açılışını yapacağız. Şimdi bütün bu açılışlarımızı birlikte ele aldığımızda Denizli'ye bu gelişimizde 876 milyon liralık 84 ayrı eserin açılışını gerçekleştiriyoruz. Kardeşlerim, Milli Eğitim Bakanlığımızın sevgili kardeşlerim, Milli Eğitim Bakanlığımızın ve hayırsever vatandaşlarımızın hem merkezde hem de ilçelerde yaptırdığı 6 okul, 2 pansiyon ve 4 spor salonu, bir halk eğitim merkezi. İçişleri Bakanlığımız, Denizli Emniyet Müdürlüğümüz tarafından temin edilen ve Denizli'nin hizmetine sunulan 83 araç var. Değerli kardeşlerim, ben sizi seviyorum.
Sonunda dörtlüğümüzü okuyacağız. Sağlık Bakanlığımızın, Kültür ve Turizm Bakanlığımızın, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığımızın, İçişleri Bakanlığımızın, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığımızın, Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığımızın tamamladığı hizmet ve yatırımlar var. Yine Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız, Orman ve Su İşleri Bakanlığımız, Gençlik ve Spor Bakanlığımız tarafından TOKİ, AFAD tarafından tamamlanan eserler. İl Özel İdaremiz, Denizli Belediye'miz, ilçe belediyelerimiz tarafından tamamlanan eserler. Bir değil, iki değil, üç değil, tam 84 eser. Bırakın bu kadar eseri bir şehre kazandırmayı, bu 84 eseri tek tek saymak bile saatlerimizi alır. Evet, bugün resmi açılışlarını gerçekleştirdiğimiz işte tüm bu eserlerin Denizli'ye, Denizli'nin siz güzel insanlarına hayırlı olmasını diliyorum. Ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Tabii bu eserlerin yapımında emeği geçen bütün kişi ve kurumlara huzurlarınızda ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. Bakan arkadaşlarımıza, kurumlarımıza, yüklenici firmalara, mimarından mühendisine kadar belediyelerimize, il özel idaremize, Denizli Emniyet Müdürlüğümüze huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Hayırsever vatandaşlarımıza, özel sektörümüze teşekkür ediyorum. Sevgili kardeşlerim, burada Denizli'ye özellikle bir konuyu hatırlatmanın gerekli olduğuna inanıyorum. 13 Mayıs 2011'deki mitingimizde ne demiştik? Denizli'ye bir sözümüz var. Ney? Heh. 17 Eylül'de geldik. Hem toplu açılış törenini yaptık, hem de ne dedik? Sözümüzü Denizli'ye tazeledik. Kasım ayında da Denizli'ye verdiğimiz sözü tuttuk. 14 şehrimizle birlikte Denizli Büyükşehir statüsüne kavuşturduk. Sağ olasınız. Şimdi önümüzdeki Mart ayında Denizli artık Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı'nı seçecek. Bu ne demek? Yani Denizli'de merkezden en uzak yerleşim birimine kadar bütün ilçelere, mahallelere, köylere, her yer mahalle statüsüne kavuşuyor.
Hem büyük şehirden hem ilçe belediyelerinden inşallah çok daha kaliteli, yoğun hizmet akacak. En ücra köşedeki o mahalle olan köye. Denizli Büyükşehir Belediyesi'nin ödenekleri artıyor. Böylece hizmetleri yoğunlaştıracağız. Denizli inşallah bir bütün olarak, koordineli olarak hem de çok hızlı şekilde büyümeye, kalkınmaya devam edecek. Büyükşehir Belediye'nizde şimdiden hayırlı olsun diyorum. Tabii yine buradan bir müjdeyi daha sizlerle paylaşmak istiyorum. Her zaman beraberiz. Kardeşlerim, biliyorsunuz İzmir Denizli Demiryolu ülkemizin ilk demiryolu hattıdır. 1856'da yapımına İzmir'den başlamışlar. 1890'da Denizli'den Afyon'a doğru devam etmiş. Ancak ne bu yollar, ne bu yollar üzerinde bulunan her biri bir mimari şaheseri istasyon binaları, gar binaları neredeyse yapıldığı günden bu yana yenilenmemiş, öylece kalmıştı. Biz istasyonların büyük bir kısmını aslına uygun restore ettik. İzmir, Aydın, Denizli, Afyon demiryolunu ülkemizde ürettiğimiz raylarla yeniledik. Az bir işimiz kaldı. Onu da kısa sürede bitireceğiz. Bu yenilemeler nedeniyle geçici süreyle seferini durdurduğumuz Pamukkale Ekspresi'ni, Göller Ekspresi'ni yeniden daha modern vagonlarla yakında hizmete alıyoruz. Bunun yanında ülkemizin en büyük lojistik merkezlerinden birini Denizli'de Kaklık'ta inşa ettik. Buradan Denizlili sanayicimizin, iş adamlarımızın yükleri toplanacak. Yenilediğimiz yol sayesinde de eskiden yarım günde gittiği yolu çeyrek günde giderek İzmir limanında olacak. Bu hizmetlerin de şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah bugün, yarın birlikteyiz. Şimdi üniversitemize geçecek, orada açılış yapacağız.
Kardeşlerim, kardeşlerim, biz sizleri Allah için seviyoruz. Ve sizlere bizim gerçekten farklı bir aşkımız, sevdamız, heyecanımız var. AK Parti iktidarının kadrosu, bütün yönetici kadroları bu hizmet aşkıyla yanıyor. Ve şimdi de işte bu hizmetlerin gereğini yerine getirmek için buradayız. Fakat sizin bugün şu alanda gösterdiğiniz nezakete, hassasiyete şahsım, tüm arkadaşlarım adına çok teşekkür ediyorum. Burada merkezi yönetim olarak gerek merkezi yönetim olarak, gerek Nihat Bey döneminde, gerek şu anda Osman Bey ile birlikte gerçekten genel yerel el ele çok büyük hizmetleri götürdük, götürüyoruz. İnşallah şimdi büyük şehir olacak Denizli daha büyük hizmetleri görecek. Artık en ücra köşedeki köy, köy değil, mahalle olacak. Altyapısıyla, üst yapısıyla artık planlar farklı olacak. Ve hani modern anlamda şehircilik var ya, işte bu proje, bu yasa budur. Bu yasayı biz getirdik. Ana muhalefet buna karşı çıktı. Evet. Anayasa Mahkemesi'ne götürdüler. Peki bu büyükşehir yasasını Anayasa Mahkemesi'ne götüren ana muhalefet partisi yarın gelip de Denizli'de ne diyecek? Biz bu yasayla sizi daha iyi mi yönetiriz diyecek. E sen buna karşı çıktın. Şimdi hangi yüzle bu konu için buraya geliyorsun? Kardeşlerim, belediyecilik bizim işimizdir. Bakınız bu kardeşiniz İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'ndan geldi. Biz neyin olması gerektiğini orada yaşayarak gördük. Ve İstanbul'u hamdolsun İstanbul yaptık. Aynı şekilde Ankara'sında, Adana'sında, Gaziantep'inde, bütün buralarda bu adımları atarak geldik. Ve şimdi 16'dan 30 büyük şehre çıkıyoruz. Türkiye'nin %75'i bu 30 vilayette.
Birlikte çalışmaya var mıyız? Hazır mıyız? Öyleyse şimdi ben diyorum ki bizim vaadimiz olan şarkımızı söyleyelim. Hazır mıyız buna? Şöyle sağ tarafımı bir göreyim. Orta bölge, sol tarafımızı maşallah. Önce ben söyleyeyim, ardından siz. Şöyle Türkiye duysun. Beraber yürüdük biz bu yollarda. Fakat biraz yorgunluk var galiba. Yok mu? Bakın bugün Kırşehir'de koro halinde biz Gönül Dağı'nı söyledik ha. Gönülden gelecek ona göre. Beraber yürüdük biz bu yollarda. Beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda bana her şey sizi hatırlatıyor. Bana her şey sizi hatırlatıyor. Bana her şey sizi hatırlatıyor. Günümüz kutlu olsun. Geleceğimiz aydınlık olsun diyorum. Ve hemen açılış törenine geçiyoruz.
Başbakanım, 11 hayırsever var eğitim kurumuna katkı sağlamış.